Demin gördünüz. Yani çocuk işte yazmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kaç kişi izliyor? Soru cevap yapacağım. Kanalım düşüşte gördüğünüz gibi. Bu Sarpoyun denen çocuk herkese böyle YouTube abone hilesi diye bir şey var. Tamam mı arkadaşlar? Öyle bir şey var. Gerçekten var. Onu bir kere ben de yapmıştım. Ona göstermiştim. Bana telif atacakmış. Yanımda bir tane kanaldan Uğur var arkadaşım. Uğur.
Ha.
Burada. Şu an benim hesaptan Roblox oynuyor arkadaşlar.
Aha Pet Simulator.
Aa, Pet Simulator oynuyor.
Kaç kişi izleniyor? Sıfır lan. Kendi kendine niye konuşuyor?
Dur bir tanesi gelsin. Bunu kapatınca şey olacak zaten kanka, izleyecekler, anladın mı? Video gibi çıkacak yani.
Aynen, teknoloji çok var. Uzay peti vermişler.
Evet arkadaşlar. Bir kişi bile izlemiyor. Kanalım acayip düşüşte arkadaşlar.
Yazıklar. Benimki şu an 2 izlenmiş. Ve paket abi.
Evet arkadaşlar. Bir kişi bile izlemiyor.
53 milyon oldu. Ha gel bakalım.
Arkadaşlar şu an tatildeyim. Video da çekemiyorum. Bilgisayarım da yok. Tatilde denize giriyorum. Arkadaşlarımla oynuyorum. Mesela Uğur'la tanıştım.
Ensarlar.
Ferhat'la, Ensar'la, Kamil'le.
Burada Tosun parçası var bir tane. Onunla da tanıştık. Çeksene onu da.
Yok boş. Arkadaşlar bir kişi izliyor.
Hi guys bro.
Talk Life Fox ise...
Çek çek. Beni çek. Beni çek. Çek şu sesi duysun arkadaşlar. Çek. Çek.
Abi ne yapıyorsun ya? Şu an böyle yapıyor çocuğa.
Acı oradan gel.
Bir kişi izliyor, sen mi izliyorsun kanka?
Yok ben.
Kim izliyorsa bilmiyorum.
Yorum atsın kardeşim.
Yorum at.
Yorum atın beyler.
Kim izliyorsa. Kanalım düşüşte gördüğünüz gibi. Acayip fena bir düşüşte.
Dün kız tavladım ben.
Ne oldu ona acaba?
Kim izliyorsa lütfen lütfen mesaj olarak yazsın arkadaşlar. Kişi.
Güzel. İnternet gitti lan.
Abi sen çünkü canlı yayın yapıyor.
Allah senin cezanı vermeye. 53 milyonum vardı, 55 milyonum var.
Tam şu olmaz.
Değil mi lan? Canlı yayına kafa yemin ediyorum. Beyler Roblox.
Aa, bir kişi like atmış.
Adamsınız, adamsınız.
Adamsın lan. Kim attıysa adam lan.
Ha gel lan.
Evet arkadaşlar. Kim attıysa adamdır lan o.
Ha.
Kim attı? Yorumlara yazsın.
Beyler şu kemiği çek.
Lütfen.
Şu kemiği.
Şu kimliği kimse...
<laughs> Kemik öyle.
Evet arkadaşlar, soru cevap yapıyoruz şimdi. Sevenim bayağı. Soru cevap yapıyoruz.
Paylaşın videoyu Allah'ınızı seviyorsanız yani lütfen.
Evet.
Daha yaşımız, benim yaşım 13, bununki kaç? 11. 15 buçuk.
Yok 15, 16, 16. Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Ama o Tog Life Foxy denen çocukla bir tane Sarpoy'un
<laughs> Eren çekecek on kameraya.
kanalımı
Alınma işleriyle nasıl gözüküyor diye.
alınmayın ya. Kim izliyor? Lütfen bir tane soru cevap yapacağız. Lütfen söyleyin.
Tatil köyündeyiz. Burada da internet hiç yok beyler. Bak hatta çek şurayı.
Böyle dura dura biliyorum.
Aha Kemal geliyor.
İnternet Kemal geliyormuş arkadaş.
Döveceğim çocuk bu.
Bırak ya.
Hatta iki kişi döveceğim.
Bırak Uğur, bırak.
3. Bunun abisi ve kardeşi bir de Kemal. Ne bakıyorsun?
Kemal buraya gel.
Benim kardeşim yok ki. Kes lan. Sensin lan o. Bak gülme, kafana uçağa tekme atar.
Evet arkadaşlar. Lütfen yorum atın.
Oğlum dur saçımı.
Lütfen.
Beyler YouTuber'lar nasıl yapıyor acaba bunu? Merak ettim.
Evet arkadaşlar.
Ama onlar
Yani lütfen yorum atın.
yo yo yo. Şimdi bir çocuk döveceğiz canlı yayında. Like atarsa eğer 5 like gelirse çocuğu canlı canlı.
He he ya git. Hayır ya yürü git. Ya git abi ya git. Git git git.
Ama çok kişi sanki çok kişi izliyor da sesi kapatıyor ya.
Açtım. Ya arkadaşlar lütfen yorum atın ya lütfen.
Tipim çok saf ve masum gibi gözüküyor.
Kim?
Like atın ya. İndir lan. Like atın like. Like. Bak şu buton. Bak şu. Bir like atmak çok zorsa bizi izlemeyin.
O kim attıysa onun adamın dibi var ya.
Ya arkadaşlar lütfen yorum atın. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz.
İnternet düzelmiş internet.
Yorum atana kadar bekliyoruz.
Çık lan FIFA Mobile'den. İnterneti çok kolay başlatıyor. Bilmiyorum ama. Var ya kesin saat izliyor ha.
Abi kesin zaten. Kesin o çocuk izliyor.
Herkes herkes bro.
Abi yorum atın. Kapatıyorum canlı yayını ya.
Kapama lan. Kendi kendimize konuşuyoruz fena mı? Kralı geçecek bakın. Oğlum zaten bir kişi izliyor. O da
Abi sonra izleyecekler belki. Niye ki?
ama sonra izleyecek misiniz?
Ne? Arkadaşlar ses açtım.
Bak paraya bak orada.
Ya benim hesabım.
Tamam ben kasmıyorsun ama. 53 milyonu ben kasma arkadaşlar. Aha göster göster. Bakın gençler. Alın. 53 milyon kasmış çocuğa. 12 milyondan ya da 10 milyon.
Görmediler, bir daha göster. Benim hesap ama. Sarpa da buradan kapak olsun. Ya oğlum yorum atın hadi ya. Vallahi billahi kapatacağım. Yemin ederim kapatacağım hadi.
Ay petleri kim?
Sen mi izliyorsun? Hayır.
Ay.
Ha Kick the Buddy oynuyor.
La sen ha internetsiz oyun oynuyormuş. Gel de dövme bu çocuğu şimdi. 2 saat bizi uğraştırma. <laughs> Döveyim mi?
Abi hadi ya. Sen canlı yayını bir izlesene. Aa oradan baksana lan. Kim izliyor?
Bakın.
Bakılıyor, versene telefonunu.
Dur lan.
Oğlum benim hesaptasın. Bak hesabı alırım.
Ben de kasa açarım.
Bak.
Topi top. Ben de kasa açıp veririm sana. Dur taraflara küfür. Hadi.
Burak Oyun.
Seni şu an bir ifşalasam 100 izlenme olur ha.
Nasıl yani?
Burak oyun yazdım bir şey çıkmadı.
Kanallara gir. Canlı yayında olan var mı bakalım?
Kanallar nerede? Gençler ben teknolojiyi fazla anlamıyorum. Canlı yayında olmuş gibi oluyor böyle.
Kim izliyor acaba? Harbiden kim izliyor?
Abi bu kadar kötü mü gösteriyor?
Abi böyle mi gözüküyor o zaman biz? Fuck. Dur ver. Ben nasıl yazayım? 2 kişi izliyor. 2 like oldu. Nereden bakıyoruz ikincisi?
Yorum atsana. Evet arkadaşlar, bir tane kanaldan bir tane çocuk bana atıyor tabii ki. Başka bir. Abi niye like'ı attın? Like çektin.
Dur bekle yazacağım. Oğlum burada çok kötü gözüküyor. Ben çıktım pikselden.
Ben de internetime mi geçsem?
Rüyamda kızla el ele
Ya arkadaşlar lütfen hadi.
Lan kapa lan o oyunu. En çok internet... Oğlum sen canlı yayını kapa, sanki çok kişi izliyor.